Belki de bunun iyice böyle oturması için e, şundan bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi bu kapı kullarının e, içinde, yani Yeniçerilerin yanı sıra kapı kullarının ismi fazla bilinmeyen ama oldukça etkili olan kısmı kapı kulu süvarileri, değil mi? Biz çok konuşmuyoruz. Biz hep böyle Yeniçeri Yeniçeri diyoruz ama bir de kapı kulu süvarileri var. Bunlar ama Yeniçerilerden daha çok maaş alıyor ve daha makam olarak yüksekte, yani hiyerarşik yapılanmada daha yukarıdalar, değil mi?
Biraz isyanlar deyince Yeniçerilerin adı çıkmış.
Evet.
Öyle de kalmış, yaşamış. Bu biraz sondaki manzaradan kaynaklanıyor. Çünkü özellikle on sekizinci yüzyıldan itibaren isyanların asli faktörü, ana faktörü Yeniçeriler. Çünkü Kapıkulu e, süvarileri artık zaten mevcut değil.
Hı hı.
Mevcut ama etkin değil.
Şimdi Yeniçeriler piyade.
Yeniçeriler piyade.
Yani Yeniçeriler yaya olarak.
Yaya, evet, yaya askerler.
Diğerlerinin atı var.
Diğerleri süvari, atlı asker.
Süvari. Ama o zaman süvari olunca da böyle çok İstanbul içinde değiller, değil mi? Yani bir tek padişaha çok yakın olanlar mı İstanbul'dalar?
Şimdi bunlar e, Yeniçerilerin tamamı ya eski odalar ya yeni odalar. İstanbul'da işte bugün Şehzadebaşı, Aksaray havalisinde kışlalar var. Çoğu İstanbul'da yaşıyorlar.
Tamam.
Zaten e, e, ancak e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde taşra görevlerinde, işte Anadolu'daki şehirlerde göre, garnizon görevine gönderiliyor. Söylediğiniz gibi Kapıkulu süvarileri, atlı asker.
Hı hı.
Bunların e, bir kısmı İstanbul'un civarında. İşte atlarını şehirde beslemek, İstanbul'da beslemek zor. İşte Bursa gibi, Edirne gibi, hatta Kütahya gibi veya Rumeli'deki bazı şehirlerde ikamet ediyorlar. Bir kısmı da İstanbul'da kalıyorlar. İşte bekar olanlar. Tabii önemli imtiyazlarından bir tanesi de bu Kapıkulu süvarilerin. Mesela Yeniçerilere uzunca bir süre evlenme izni verilmiyor. Ama Kapıkulu süvarilerin evlenme izni var. Aile kurabiliyorlar. Ee, bunların bekar olanlar veya imkanı olanlar İstanbul'da ya bekar odalarında kalıyorlar ya kendi e, evlerinde kalabiliyorlar. E, dolayısıyla zaman zaman İstanbul'da e, bu isyanlarda da sesini, e, Kapıkulu süvarilerinin sesini duyabiliyorsunuz.
Şimdi aslında bu konuya benim girmemin sebebi bu iki grubun e, birbirlerine olan e, rekabeti. Yani bir şekilde belki çekemezlik mi var ya da bunlar niye bizden fazla para alıyor veya bunlar niye imtiyazlı veya bunlar evlenebiliyor biz niye evlenemiyoruz, onların işte atı var vesaire. Şimdi bir e, husus var ki kitapta da Yeniçeri Sipahi kavgası olarak e, geçiyor. Hatta buranın alt başlığı da şu: bre kara köpek niye geldin? Şimdi e, hakikaten kırılma noktası ve çok acayip bir hadiseyle başlıyor.
Evet.
Bize bunu anlatır mısınız?
Bu ocak,
Adeta Osmanlı askeri birbirini yiyor.
evet tam tam cümlesiyle bu.
Yani kesiyor. Evet.
Ee, bu iki ocak arasında kuruldukları dönemden itibaren bir rekabet var. Ee, bu rekabet iyi idare edildiği sürece iki ocak birbirini dengeliyor. Zaten Koçuboy da buna işaret ediyor. İşte Kapıkulu süvarisini Yeniçeri ile, Yeniçeri'yi Kapıkulu süvarisiyle, bu ikisini de Timarlı Sipahi ile dengelemek. Bu dengeyi muhafaza ettiğiniz sürece çok fazla problem çıkmıyor. Ee, ocak iki grup arasındaki rekabet e, bin beş yüz seksen ikide kaynaklardan tespit edebildiğimiz kadarıyla ilk defa büyük bir çatışma olarak karşımıza çıkıyor. bin beş yüz seksen iki yazında İstanbul'da dillere destan bir şenlik var. Üçüncü Murat oğlu Şehzade Mehmet'i e, aylar sürmesini planladığı bir şenlikle e, sünnet ettiriyor. At meydanında büyük gösteriler var. Bu esnada e, Kapıkulu sipahileri e, odalarında Yeniçeri işte subaşı ve zabitleri tarafından işte gayri ahlaki uygunsuz şekilde yakalanıyorlar, cezalandırılıyorlar.
Yo, onu da bence söyleyebiliriz. Yani şey e, hani hadisede e, hayat kadınlarını almışlar.
Evet.
Öyle olunca da tabii oradan devam edin.
Evet.
Bunlara bir baskın düzenleniyor.
Bir baskın düzenleniyor ee, ve subaşı ve Yeniçeriler bu sipahileri cezalandırıyor. Ama burada şöyle bir durum var. Ee, Kapıkulu ocaklarında her bir grup ancak kendi zabiti tarafından, kendi subayı tarafından cezalandırılıyor. Kapıkulu, yakalanan Kapıkulu sipahilerin normalde kendi subaylarının, zabitlerin yanına götürülüp cezalarının onların verilmesi gerekiyor. Hatta çok e, suçları işte ya dövülerek e, bir kilimin üzerine sarılıp cezalandırılıyorlar. Yahut çok ağır suçsa işte gece vakti e, cezalandırılıp denize atılıyorlar. Ceza da aleni şekilde verilmiyor. Hmm. Tabii bunun üzerine e, e, Yeniçerilerin sipahileri cezalandırılması üzerine onlar da e, buna öfkelenip e, subaşı ve Yeniçerileri dövüyorlar. E, olay Sultanahmet Meydanı'na yansıyor. Sultanahmet Meydanı'nda işte arkadaşlarını bu şekilde gören askerler birbirlerine karşı, işte sipahilerle Yeniçeriler e, birbirlerine karşı kılıç çekiyorlar.
Yani sen benim, sen kimsin de benim adamımı cezalandırıyorsun?
Evet evet aynen böyle.
Cezalandıracak olan varsa benim diyor. O onu dövüyor, o onu dövüyor ama mesele dövmenin de ötesine gidiyor herhalde. Bayağı birbirlerini gırtlaklıyorlar.
Bir, birbirlerine işte ölenler oluyor. İşte padişahın, elçilerin izlediği, ahalinin izlediği esnada devletin iki ordusu birbirleriyle kanlı bıçaklı hale geliyor. Bu esnada Yeniçeri Ağası Ferhat Ağa olayı yatıştırmak için meydana geliyor. Yeniçeriler bunun üzerine biraz daha e, canla başla sipahileri, Kapıkulu süvarilerine saldırıyorlar.
Ama bu arada muhteşem bir sünnet düğünü söz konusu. Yani <laughs> olayın E, tuhaflığını gözümüzün önünde canlandıracak olursak hani tarihte görülmemiş derecede e, büyük bir sünnet düğünü oluyor ve günler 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 sürüyor. Herkes aslında eğleniyor bir taraftan ama bir noktadan sonra iş çığırından çıkıyor.
Bu İstanbul'un gördüğü en büyük şenliklerden bir tanesi. Ve şenliği de aslında, aslında daha görkemli, daha uzun süreli olacakken kısa kestiren bu hadise. Ee, Yeniçeri Ağası Ferhat Ağa meydana girince işte kavga biraz daha şiddetleniyor. En son Yeniçeriler sipahileri ağır şekilde cezalandırıyorlar. Ee, olayları izleyen Vezir-i Azam Sinan Paşa meydana geliyor. Hı hı. Ee, ve az önce söylediğiniz gibi Ferhat Paşa'ya bir kara köpek niye geldin, iki adamın ölümüne sebebiyet verdin deyip azarlıyor. Ortalık yatışır gibi oluyor. Ama e, bu şu iki açıdan önemli, sonraki süreç açısından. Bu zamana kadar Kapıkulu süvarileri ile Yeniçeriler arasında eskiden beri devam eden bir rekabet vardı. Fakat bu bin beş yüz seksen ikiden itibaren artık aleni bir husumete dönüştü. İki ocak arasına kan girdi. Bundan sonraki süreçte bu iki ocak Kapıkulu süvarileri ile Yeniçeriler pek çok defalar karşı karşıya gelecekler. Birçok isyanda ya, e, Yeniçeriler veya Kapıkulu sipahileri yek diğerine karşı bir ceza unsuru olarak kullanılacaklar. Yine belki şeyi söylemek lazım. E, on altıncı asrın sonlarına çok e, önemli damgasını vuracak hadiselerden o Ferhat Paşa ile Sinan Paşa arasındaki rekabet de biraz bu hadiseden kaynaklanıyor. Bunlar sürekli olarak birbirine halef selef olan vezir-i azamlar.
Şu paşalar arası Ha, şu paşalar arası rekabette size e, rica edeceğim, anlattıracağım da siz diyorsunuz ki bu bin beş yüz seksen ikideki kavgada devlet görevlileri sipahiler karşısında kullanabilecekleri en büyük silahlarının Yeniçeriler olduğunu fark ettiler.
Onlar arasında da bir rekabet ortaya çıkıyor. Evet.
Ve bu hadiseden sonra Yeniçerilerin nüfusu artarken devletin düzeninin garantisi olan güç terazisinin dengeleri alt üst olmaya başladı.
Evet.
Güç terazisi.
Yani bu iki ocak arasındaki dengeyi muhafaza ettiğiniz sürece bu tür hadiseleri ya hiç ortaya çıkmadan engelleyebiliyorsunuz ya da ortaya çıktıktan sonra tesirleri büyümeden yatıştırabiliyorsunuz. Hı hı. Ama bu hadiseden seksen ikideki Sipahi Yeniçeri kavgasından sonra e, bu artık yavaş yavaş iş rayından çıkmaya başlıyor. Hı hı. E, yavaş yavaş denge bozulmaya başlıyor. Devlet erkanı da ilerleyen süreçte bunu iyi idare edemeyince e, bir süre sonra iki ocak birbirini kırar hale geliyor.
Yani aslında bunları da kullanıyorlar. Yani bir şekilde onların maşası haline geliyor.
E, tabii ki.